Kıymetli izleyiciler, haberin nabzına hoş geldiniz. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu dün akşam Twitter hesabından bir dizi açıklamalarda bulundu. Kılıçdaroğlu, Kasım'ı bekleyin mesajı verdi. Kemal Kılıçdaroğlu yaptığı açıklamada, A B D'nin önemli bilim merkezlerini kapsayan bir vizyon programını yeni tamamladım. Bu ziyaretleri eleştirenler var. Sansür yasası onaylanırken neden gittiniz diyenler var. Eleştirenler ve eleştirenler her zaman başımın üstünde oldu. Ama bu oylamalar öncesi düşündüm, taşındım. Ya her zamanki gibi meclise gidip mücadele edecektik, ancak saray elindeki sayısal çoğunluğa yasa geçecekti. Yani gençlere yeni bir şey söylemeden bu süreç tamamlanacaktı. Ya da gençlerin yeni bir Türkiye'nin mümkün olduğunu görmelerini sağlayacaktım. Ben bu yolu seçtim. Bu topraklarda bugün Atatürk sonrası birinci ve ikinci yüzyılın iki farklı Türkiye'sini konuşmaya başlamamız lazım. Çünkü bu iki tablo arasında seçim yapacağımız çok kritik bir işteyiz. İlkinde sansür, yasaklar, zorbalıklar var. İkincisinde ise ümit, bilim, gelecek var. İlkinde Silivri var, hapis var. İkincisinde özgürlükler var, müzik var, kültür var, sanat var. İlkinde beşli çeteler, varlıkçılar, ihaleciler, dolandırıcılar, pudracılar, aile gökdelenleri var. İkincisinde dinamik, teknolojik yeni bir Türkiye var. İlkinde fıtratla kandırıp bin araçlık konvoylarla, koruma ordularıyla saraya dönmek var. İkincisinde akıl var, bilim var, tedbir var. Cana kıymet vermek var. Birincisinin sonuna geldik. İkincisi doğuyor. Ben ülkemizi bu çukurdan çıkartacak kendi bilim insanlarımızla büyük koalisyonumuzu gençlere göstermek istiyorum. Bu bilim insanları, girişimciler, insan hakları aktivistleri, yatırımcılar Türkiye'yi darboğazdan çekip almaya hazırlar. Yine tekrar ediyorum. Kasım ayını bekleyin, Bay Kemal'i bekleyin ifadelerini kullandı. Gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayınız.